Herkese merhaba. Bugün yine birbirinden farklı 3 güzel tarifle karşınızdayım. Bakalım menümüzde neler var. Bugünkü ana yemeğimiz incik. Fırında pişen bir incik yemeği ama sosu biraz farklı. Sütte pişmiş bir incik yemeği hazırlayacağım sizin için. Dilerseniz inciği önceden mühürleyebilirsiniz tavada ama ben bu tarifte tamamen mühürleme işleminde fırında olmasını istiyorum. O yüzden incikleri patateslerle beraber şöyle taze bebek patatesler kullanacağım. Küçük bebek havuçlardan koyabilirsiniz, kabak koyabilirsiniz. Belki bir iki dal kereviz sapı koyabilirsiniz. Bunlar gerçekten çok daha lezzetlendirir etinizi. Ben bugün baharat anlamında defne yaprağı ve taze kekik kullanacağım. Benim buradaki asıl lezzetim sosunda, yani sütünde olacak. Şimdi iki parça inciyi kişi porsiyonuna göre bunu 4 parça da yapabilirsiniz aynı tarifi. Biraz tuz ve karabiber çekerek lezzetlendirmek istiyorum. Sosunda da yine karabiber ve karanfil olacak sütünde. O yüzden patatesleri şöyle yanına atacağım. Biraz yahni gibi olsun. Böyle yumuşacık etin üzerine o sütlü sosu gezdirelim istiyorum. O yüzden çok fazla ön mühürleme yaparsanız nar gibi kızarmış bir incik elde edersiniz. Bizim bu yemekteki amacımız onu çıtır çıtır kızartmak değil, biraz haşlama gibi olsun. İçi tamamen tandır gibi dağılana kadar pişsin istiyoruz. O yüzden bu şekilde mühürlemeden fırına atacağım. Yüksek derecede bir fırına atarsanız etinizi yine aynı tavada mühürlemiş gibi mühürlemiş sayılırsınız. Çünkü çok yüksek ısıyla et buluştuğu zaman dışında yine bir kabuk oluşur ve etin bütün suyunu içinde saklamış olursunuz. Bu kez bu yöntemle, yani fırında mühürleyerek pişireceğimiz bir incik tarifi vermiş olacağım sizler için. Böyle patatesleri de atıyorum.
Ben sütlü tarif olduğu için patatesi çok yakıştırıyorum. Tıpkı püredeki gibi hem o etin yağı ve lezzeti çıkacak hem de üzerine çok güzel sütlü bir sos yapmış olacağız. Şimdi patatesleri de attım. Şöyle bir iki dal kekik bırakacağım üstüne. Şimdi soğan, karabiber ve karanfili ayrıca kaynatacağım. Defne yaprağından iki tanesini etin üzerine bırakıyorum. Şöyle yağlı kağıdı ıslatıp etin üzerine koyacağım ki yağlı kağıt etten önce hızla sararıp kurumasın ve yanmasıyla beraber yemeğin tadını ve görüntüsünü de değiştirmesin. O yüzden kağıdı ıslatıp sıkmış, suyunu süzmüş olmanız çok önemli. Şimdi bu kağıt yağlı ve ıslak olduğu için zaten etin üzerini kurutmayacak. Tekrar alüminyum folyo ile kapatmak isterseniz daha uzun süre pişsin, bütün suyunu içinde hapsetsin diye düşünüyorsanız bunun üzerine, yani gıdayla temas etmeyecek şekilde alüminyum folyo ile kaplayıp fırına atabilirsiniz. Ben şimdi bu şekilde bir saat kadar pişireceğim. Bir saatten sonra üzerini çıkartıp o suyunu biraz çekmesini, sadece kendi öz suyunun kalmasını, yağının kalmasını sağlayacağım. Ve o yağı da birazdan hazırlayacağım, sosta kullanacağım. Bunun için de sütün biraz yoğunlaşması, yani sütün içindeki o bütün su miktarının çekilmesi, şöyle kıvamlı sarı bir süt elde etmem gerekiyor. O yüzden bir yandan da kısık ateşte ağır ağır et pişerken kaynasın diye sütümü hazırlıyorum. Şöyle bir tane soğan var. Bu yöntemi daha önce de göstermiştim sizler için ama kaçırmış olabilirsiniz. Şöyle soğanın üzerine karanfilleri saplıyorum. Sütün içine bırakıyorum. Mutlaka süzeceğim. O yüzden tane karabiberlerden atıyorum. 2 tane defne yaprağı da bu sütün içine bırakarak şöyle kaynaması için ocağın altını açıyorum. Biraz kaynadıktan sonra altını kısacağım ve yavaş yavaş o sütün bütün buharı gidecek. Şöyle kıvamlı, lezzetli ve aromalı bir sütüm olacak. Sonra bu sütü süzüp saf sütle yemeğin suyunu birleştirip ete çok güzel bir sos hazırlayacağım. Şimdi 200 derecede önceden ısıtılmış fırına eti gönderiyorum. Şimdi bal badem tatlısı yapacağım. Bu badem şeklinde, üzerinde gerçek bademin de olduğu şerbetli bir kurabiye aslında. Çok lezzetli, Bayramlarda özellikle çok rahatlıkla yapabileceğiniz çok da bereketli tatlılardan biri. Uzun sürede tazeliğini koruyor. Ben bunun için üzerini tatlıların hamurlarını hazırladıktan sonra irmiğe bulayıp üzerlerine birer tane badem parçası koyuyorum. Daha sonra da şerbetle buluşturuyorum. Normalde bunun şerbetini kaynatmanıza bile gerek yok. Gerçekten 3 su bardağı su ve 3 su bardağı toz şekeri karıştırarak şeker tamamen eriyene kadar bir sos hazırlıyorsunuz aslında. Bu soğuk şerbetin içine kurabiyeleri batırıp çıkartıyorsunuz. Ya da benim gibi buzdolabında daha önceden yapmış olduğunuz, hazırladığınız şerbeti de kullanabilirsiniz. Ama gerçekten çok fazla kaynatıp ağdalaştırmadığınız sıvı kıvamlı bir şerbet hazırlamış olmanız gerekiyor. Şimdi biz artık kurabiyenin yapımına başlayalım istiyorum. Öncelikle 3 tane yumurta kıracağım. 3 yumurtayla ben sıvı yağ kullanıyorum. Siz dilerseniz tereyağıyla da yapabilirsiniz aynı tarifi. Eğer tereyağıyla yapacaksanız kullandığım sıvı yağ miktarı kadar erittiğiniz tereyağını içine katabilirsiniz. Tabii ki eritip soğutmalısınız ki burada yumurtayla beraber kullandığımız için yumurta hızla pişmesin. Şimdi toz şekeri de ilave edip öncelikle yumurtayla toz şekeri çırpacağım ki toz şeker tamamen yumurtanın içinde erimiş olsun. Yoğurduktan sonra da kıtır kıtır toz şeker tadı almayalım. Öncelikle 3 yumurtayla toz şekeri çırpıyorum. Şimdi sıvı yağ ekleyeceğim. Artık bu karışımın içine ununu ilave ederek kurabiye kıvamını gelene kadar yoğuracağım. Kabartma tozunu da unla beraber ekliyorum. Unu her zaman yavaş yavaş eklerseniz hamuru tutturmakta çok daha kolay bir şekilde ilerlemiş olursunuz. Yumurtalarınızın büyüklüğüne göre ve tereyağı mı sıvı yağ mı kullanacaksınız buna göre yaklaşık 3,5 ama maksimum 4 su bardağı kadar unu alıyor bu tarif. Şimdi kurabiye hamurumuz hazır. Ben artık onlara şekil vermeye başlayacağım.
Daha sonra şekil verdikten sonra irmiğe buluyorum. Hem dışı böyle hafif gevrek gevrek olmuş oluyor. Hem de şöyle ortasına bir parça badem batırmış oluyorum. Siz dilerseniz irmik yerine yumurta sarısı da kullanabilirsiniz. Ama o yumurta sarısı piştikten sonra biraz koku yapabiliyor. O yüzden ben çok hoşlanmadığım için böyle daha da altın sarısı renginde çıktığı için irmiği tercih ediyorum. Böyle bir tane badem tanesiyle birlikte güzelce kızaracaklar fırında. Kurabiyeler fırından çıktığı zaman çok sıcakken soğuk şerbetle buluşturduğunuzda içine tamamen çekmiş oluyor. Şerbeti komple üstüne gezdirmeyip kurabiyeleri batırıp sadece çıkaracağız. Bu da hafif ıslak kekmiş gibi ıslak kurabiye kıvamında bir tat oluşturmuş oluyor. O yüzden bildiğimiz şekerpare gibi bol şerbetli bir tatlı değil, aslında ıslak kurabiye kıvamında bir kurabiye hazırlamış oluyorsunuz. İncik için sütümüz kaynamaya başladı. Ben altını iyice kısıyorum. Gittikçe rengi sararmaya, yani içindeki su miktarı uçmaya, sadece sütün yağı kalana kadar kaynatmaya devam edeceğim. O yüzden mümkün oldukça en kısık gözle hazırlarsanız çok daha kolay olur. Hem sütünüz dip tutmamış olur. Zaten etinizin pişmesi yaklaşık 1-1,5 saati bulacağı için o süre zarfında da sütünüz istediğiniz kıvama gelmiş olur. Şimdi kurabiyeler artık bitmek üzere. 180 derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 20-30 dakika kadar, yani üzeri istediğimiz gibi kızarana kadar pişireceğiz. Çok da fazla kurutmamamız gerekiyor. Zaten dışındaki irmikler kızarmaya başladığı zaman kurabiyenizin de pişmiş olduğunu görüyorsunuz. O yüzden fanlı bir fırında çalıştırıyorsanız bu süre biraz daha kısalmış olabiliyor. 20. dakikadan sonra kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Şimdi bunlar fırına, ortalığı hemen toparlayıp nefis bir bulgur pilavı yapacağız. Sonra da inciğin sosunu hazırlayacağız.
Süt gerçekten çok güzel kokmaya başladı bile. Karanfil, defne yaprağı, karabiber, soğan sütle birleştiği zaman inanılmaz güzel bir koku yayılmış oldu. Et suyuyla da birleşince gerçekten enfes olacak yemek için. Şimdi bu güzel inciğin yanına güzel de bir bulgur pilavı yapalım istedim. Bugünkü bulgur pilavımızı tel şehriye ile yapacağım. Soğanla birlikte tel şehriyeyi güzelce kahverengi olana kadar kavuracağım. Bazı yörelerde kavrulmuş tel şehriye ve bulgur karışımı şeklinde de satılabiliyor. Anadolu'dan getirtebileceğiniz böyle farklı güzel karışımlarla da bu pilavı yapabilirsiniz. Ama bulguru bu şekilde karışık bulamıyorsanız şimdi beraber nasıl kavurduğumuzu izleyerek de aynısını evinizde yapabileceksiniz. Şimdi bol soğan her zaman bulgur pilavına çok yakışıyor. Soğan sevmiyorsanız tamamen sırf tereyağıyla birlikte kavurarak da şehriyeyi yapabilirsiniz. Ben biraz soğanla beraber karamelize olmuş tadını bulgur pilavına çok yakıştırıyorum. O yüzden bir tane kuru soğan doğrayacağım. Bugün en büyük bulgur cinsi olan başakbaşı bulguru ya da marketlerde başbaşı bulguru olarak alabileceğiniz bulgurla yapacağım. Bu gerçekten yarma buğday kadar piştiği zaman şişen bulgur cinslerinden biri. Bulgur pilavına gerçekten çok yakışıyor. Şimdi tencerenin altını yakıyorum. Tereyağı ve zeytinyağını yine birlikte kullanacağım ki soğanlar kavrulana kadar yanmasın tereyağımız. Öncelikle soğanları biraz pembeleştireceğim. Çok fazla kavurmadan içine tel şehriye ilave edeceğim ki tel şehriye kavrulana kadar soğanlar da yanmasın. İşte o dengeyi iyi koruyabilmek için soğanın istediğim görüntüye geldiği zaman, yani o çok çiğ hale gittiği zaman çok da fazla renk değiştirmeden şehriyeleri atmış olmam gerekiyor. Soğanı biraz daha hızlı kavurabilmek için tuzunu şimdiden ilave edebilirim.
Şimdi soğanlar çok fazla renk değiştirmeden birlikte kavrulmaları için tel şehriye ile ilave ediyorum. Ben 2 su bardağı bulgur için 1 su bardağı tel şehriye kullanıyorum. 2'ye 1 oranda kullanabilirsiniz. Tel şehriyesi aslında ne kadar bol olursa o kadar lezzetli oluyor. Onun içinde kahverengi şekilde gözükmesi pilava çok yakışıyor. İyice kahverengileşene kadar yakmadan kavurmaya devam ediyorum. Şimdi şehriyeler istediğim renkteler. Tam kahverengi bir haldeler. Çok da karartmak istemiyorum. 2 su bardağı bulgur, 1 su bardağı şehriye için 3 su bardağı su kullanacağım. 3 su bardağı kaynayan suyun içine 2 bardak bulguru da ilave edip tuzunu zaten katmıştık. Dilerseniz karabiber ya da pul biber ilave edebilirsiniz bu aşamada. Bir iki taşım kaynasın. Hemen altını kısıp demlenmesi için bir kenara ayıracağım. Artık inciye bakalım, fırından çıksın. Onun sosuyla birlikte bu sütlü özel sosu hazırlayalım ve kurabiyelerimizi çıkartıp şerbete bulayalım. Kurabiyeler fırından çıktı. İnciyi de fırından çıkardık. İnciğin içindeki sosun bir kısmını buraya aldım. Burada inciğin yani etin suyu kaynamaya devam ederken bakın bahsettiğim buydu. Sütün rengi artık iyice karamelize olmaya başladı. Hem baharatların bütün aroması geçti hem de sütümüz yoğunlaştı. Bu yoğunlaşmış sütü etin piştiği suyun içine ilave ederek burada biraz da birlikte kaynatacağım. Sütle beraber pişirirseniz süt kesilme yapıyor ve etin üzerinde parça parça kalmış oluyor. Bu görüntünün oluşmasını istemediğimiz için etin suyunu daha sonra bu kaynatmış olduğumuz baharatlı ve yoğun kıvamlı sütle beraber birleştirmiş oluyoruz. Ben artık şöyle etleri tabağa alıyorum. Dilerseniz kemiklerinden tamamen çıkartıp yahni gibi eti ditip üzerine öyle de sos gezdirebilirsiniz. Ya da böyle bizim gibi şık bir sunum yapmak istiyorsanız servis tabağına bütün bir parça şeklinde belki biraz yanında bulgur pilavı, bir parça etiniz ve patatesle de servis edebilirsiniz. Şöyle patateslerden de bırakalım. Üzeri yağlı kağıtla kaplı olduğu için bütün suyunu tamamen çekmemiş oldu. Sadece sonrasında yağlı kağıdı çıkartıp biraz etin üzerini kızarttık biz.
Artık sosun altını kapatıyorum. Bu hazırlamış olduğum baharatlı sütten etin üzerine gezdiriyorum. Patateslerin üzerine de gerçekten çok yakışıyor. Belki birkaç parça muskat içine rendeleyebilirsiniz. Muskat da bu sosa çok yakışır. Tüm etin lezzeti ve baharatların aroması bu yoğunlaşmış sütün içinde. Siz eti parçaladıkça o sosa batırarak yiyor olmanız gerçekten çok keyif verici oluyor bu yemek için. Şimdi artık kurabiyeler de sıcakken onları da şerbette buluşturmak istiyorum. Kurabiye tepsisi de sıcakken onu yanıma alacağım. Soğuk şerbeti bir kabın içerisine alıyorum. Ve bu fırından yeni çıkmış sıcak kurabiyeleri şerbete batırıp çıkartıyorum. Üzerinde irmik olması gerçekten kıtır kıtır gevrek olduğunu da gösteriyor. Hem de görüntü açısından da çok şık. Şekerpare gibi yumuşacık olmuyor. Hafif bir kıtırtı olmuş oluyor üzerinde. O yüzden ben irmiği çok yakıştırıyorum. İrmik sevmiyorsanız dediğim gibi yumurta sürüp daha sonra badem batırarak da aynı kurabiyeyi yapabilirsiniz. Çok uzun değil, sadece şöyle batırıp çıkararak kurabiyeleri hafif nemlendirmiş oluyoruz aslında. Bahsettiğim gibi çok yoğun kıvamlı bir şerbet olsaydı bu işlemi yapamazdık. Çıkarırken çok yoğun, çok fazla şerbet üzerine kaplamış olurdu. Ama isteğimiz o değil. Sadece böyle hafif şekerli bir suyun içinde kurabiyeleri yumuşatmak.
Bir tanesini daha sizin için hemen burada hazırlıyorum. Şimdi bulgur pilavını hazırladık. Bulgur pilavını da göstereyim size. Mis gibi şehriyesi kavrulmuş, tereyağı kokan enfes bir pilav oldu. Gerçekten bu sütlü inciğin yanına bu pilav çok yakışıyor. Kahverengi oluşu sütlü incikle beraber renk uyumunu da çok güzel sağlıyor ama lezzet açısından da birbirlerini tamamlıyorlar. İstediğiniz pilavla, püreyle, sebze ızgaralarla servis edebileceğiniz bir yemek yapmış olduk. Kereviz püresi, karnabahar püresi, patates püresi gibi lezzetlerle de sunabilirsiniz. Ama gerçekten incik ve bulgur pilavı bence muhteşem ikililer. O yüzden böyle güzel bir yemeğin yanına böyle güzel bir bulgur pilavıyla menünüzü tamamlayabilirsiniz. Bugün de 3 farklı değişik tarifle karşınızdaydım. Bir başka gün yepyeni, özellikle sizlerden gelen farklı tariflerle bambaşka bir bölümle karşınızda olacağız. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.